Kanalıma hoş geldiniz. Gelirlerim ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün açılışımı bahçede yaptım. <laughs> Bugün sabah çocukları okula bıraktım. Geldim. Bahçede biraz oyalanacağım. Bugün sabah çocukları okula bırakırken de çok ilginç değişik bir şey oldu. Biz Avustralya'da pek kar görmüyoruz. Yani hani kar çok yağmaz buraya. Hani yağan bir bölge var. Daha önce gitmiştik, orada videoda çekmiştim size. İşte sabah bir çıktım, bir şeyler uçuşuyor ama güneş var. Güneşle birlikte kar uçuşuyordu. Yani şaka gibisin Avustralya. Gerçekten pes, şaka gibisin. Hatta biraz görüntü çektim. Onu şimdi şuraya bir koyayım. İzleyin. Ondan sonra devam edeyim. Güneş var ama kar yağıyor. Az az ama kar yağıyor. Bu havada. Görebiliyorsunuzdur umarım. Bu siyah yerde çekiyorum ki hani görebilin diye. Ama yani havada açık. Şöyle. Evet gördünüz, hem güneş var hem kar yağıyor. Aynen şaka gibisin Avustralya diyorum. Biraz sonra da işte dolu falan yağarsa hiç şaşırmayın. Hava gene kapanmaya başladı. Sabah güneş vardı, şimdi kapanıyor. Bahçede bir şeyler yapayım diyorum bugün. Çırpıtı şuraya bir koyayım. Ah, benim minnoşum da burada. Benim minnoşum da burada. Evet, oyuncaklarını asmıştık minnoşun. Oyuncağın birinin ipini çözmüş. Kendi kendine çıkıp çıkıp oynuyor. Örümcek ağlarını alarak başlıyoruz. Yani örümcek ağısı hiç bitmiyor zaten. Avustralya'nın örümcekleri hiç bitmiyor. Oturakların üstüne özellikle bunları çok seviyorlar. Bir daha bahçe malzemesi alırsam bu tür almayacağım. Bunun aralarını doldurmayı çok seviyorlar herhalde. Ama boşlukları dolduran örümcekler. Gerçekten böyle alıyorum alıyorum ama her gün gene aynı gene aynı. Ne yapsam bilmiyorum. Bunlar için özel bir sprey falan da vardır herhalde. Varsa yani onu almam lazım, yoksa döveceğim artık örümcekleri. Minnoş. Her yere yapıyorlar, her yere yapıyorlar. Zaten tozu toprağı da hiç bitmiyor Avustralya'nın. Bir ara şey yağıyordu. Kahverengi kahverengi kum yağıyordu. Bu minderlerin de yıkanması gerekiyor. Bunlarda high pressure var zaten. Tazikli suyla yıkıyorum. Bazen böyle hastalık gibi oluyor biz bayanlarda her şeyi böyle temizlemek, silmek. Aman oraya basmayın, yeni süpürdüm. Aman şunu yapmayın şöyle.
Covid zamanı ben hep kendi işimi kendim yapmaya çok alıştım. Daha önce işte yardımcılarım vardı. Şimdi kendi işimi kendim yapıyorum. Zaten zamanım var, hani kendim yapabiliyorum. Ben bunları da şeyden aldıydım. Georgia'dan aldıydım. Batum'dan. Çok güzeller. Kaçta almışım? 2016'da almışım. Bak 2016'dan beri bende bu yani. 2016'lık başka bir şey göremezsiniz belki ama o bende. Çok beğenerek aldım çünkü. Ya kullanılmıyor aslında, süs ama adam dedi ki ya kullanabilirsin de dedi. İçine bir şeyler koyup da hani böyle küçük bardaklarıyla içiliyormuş. Ama yok, ben kullanmak istemiyorum. Böyle süs dursun. Kül tablaları da var, çok şeker. Böyle, onları da kullanmadım. Sigara kullanıyorum ama bunları kullanmadım. Evet. Şunun da gözüne bakıyorum. Bir çıkamadı ya ucu. Gözüne bakıyorum. Hadi diyorum, hadi çık azıcık daha, azıcık daha. Geliyor mu? Oo. Olmazsa olmaz ıslak mendil. Ya bunların üstüne böyle azıcık bir şey gelsin hemen tozluymuş gibi görünüyor ya. Böyle olunca işte biraz daha parlak oluyor. Selvi diyecek şimdi sarı bezler nerede? Kızım sarı bezle sil. Bez devri kapandı artık. Islak mendille siliyoruz biz. Şaka şaka. Burada hemen acil böyle üstünün pisliğini almak için bununla yapıyorum. Bir de zaten şeye lazım oluyor. Bizim minnoşa lazım oluyor ıslak mendil. O yüzden buraya koyuyorum böyle. Kahvemi de yaptım ama soğumuş mu? Yok, idare eder hala iyi. Hah. Evet, tozlarını da böyle bir aldıktan sonra. Çünkü oluyor akşam misafirim geliyor, arkadaşım geliyor, oturuyoruz şurada bir çay kahve muhabbeti yapalım diyoruz. Hep örümcek ağı, örümcek ağı. O yüzden işte şöyle temizliyorum, siliyorum. Bir de şey yaparım. High pressure'la da bunları bir yıkarım. Olmadı Ozi gelince yıkar. Ozi seviyor şöyle yıkamayı. Şıpır şıpır. O da bir makineye atılsın. O şeyler de güzel oluyor toz almak için. Uzanamadığınız yerleri alıyorsunuz. Ondan sonra ucunu çıkarıp böyle makineye atıyorsunuz. Tertemiz yapıyor. Maydanozlarım solmuş. Ya tutmayacak herhalde. Ben çok üzülüyorum. Maydanozlarım solmuş. Tutmayacaklar herhalde. Ne yapsam ki? Öbür evdeki maydanozları kökten söktüm. Tohumdan atayım o zaman bu bölüme ben biraz. Tohumla atayım. Öbür evdeki maydanozları kökten söktüm. Buraya getirdim ama tutmayacak herhalde. Biraz şunlar tutmuş gibi. Ya bir bölümü tutsa yeter bana zaten. Tohumunu alacağım çünkü. Tohumunu alırsam işte daha güzel oluyor. Kendinden böyle tohumlanıyor.
Burayı da böyle temizledim iyice. Çalısını, çırpısını, her şeyini. Bu şey kalan, boş kalan bölümlere de buralardan böyle kırıp kırıp sokacağım. Hepsinde olacak. Bu çiçeğin ismini bilen var mı? Bu çiçeğin ismini bilen bana bir yazsın. Bu çiçeğin ismini öğrenmem lazım ki hani bakımını, vitaminini ona göre alayım. Yazık, şu kadarcık şeyden bak çiçek açmış. Öbür evimin bahçesinden de köküyle söktüm geldim. Yemin ediyorum şunları var ya, köküyle söktüm geldim. Ne yapayım? Seviyorum çünkü ben onları. Bunlar böyle. Ama her yere dolanıyor. Böyle şey yaptığın zaman, koyduğun zaman hani nasıl anlatayım? Şunu alayım. Mesela bu şekilde koyduğunuz zaman bu altı tamamen kökleniyor ve her yere dolana dolana gidiyor. Yani çok güzel. Onu ben böyle şuraya sermek istiyorum bir ön tarafına. Ama domates biber fidelerimi alacağım. Domates biber fidelerimi alınca da böyle biraz oraya biraz oraya dikeceğim. Şu tarafa da nane dikeceğim. İnşallah güzel olacak. Evet, eldiven aldım geldim. Şimdi toprağı seviyorum ama topraktan çıkan örümcekler, böcekler falan böyle huylandırıyor beni bazen. Bu yeşillikleri almam lazım. Şuraya kadar. Sonra buralara çimen tohumu atacağım ama saksıları şuradan bir alalım. Bu zaten saksıda, bunu zaten saksıya dikmiştim ben. Ama bir kontrol edeceğim. Şunlardan da alıp şunlara aralara sokmak istiyorum biraz. Şu şekilde mesela. Köklü çıkarttım çünkü. Ben bunları bahçeden köklü çıkarttım, getirdim. Bunu alacağım böyle köklü biçimde. Mesela böyle getiriyorsunuz. İstediğiniz bir yere getiriyorsunuz, böyle sokuyorsunuz. Orada hemen toprakla birleşiyor zaten. Yağacak zaten, sulanır. Mis gibi oldu. Bak böyle böyle buralara ben ondan koyacağım. Heh, canım. Bir de şu aralara işte dediğim gibi yani uzayanlardan mesela şu alttan çıkmış ama o. Ya da şuradan bir tane şöyle koparıp. Bunlar çok böyle arsız. Böyle soktuğunuz zaman bunun yanına mesela böyle soktuğunuz zaman hazır toprakları var içinde zaten. Böyle soktuğun zaman orada büyüyecek. Şunlar da bildiğiniz üzüm gibi ama dokununca hemen düşüyorlar. Böyle. Büyük bir saksım vardı. Onu da ben boşalttım. İçine de bunları koymuşum Allah aşkına. Bunları hep çöpe yollayayım ben. Şurada iki beyaz saksım var. Birbirine geçmiş. Ozi bunları da çıkartıyor. Ozi olmasa ne yapacağım ki? Yumurta kabuklarını görüyorsunuz, içindeki yumurta kabuklarını. Yumurta kabuklarını ben biriktiriyorum. Yumurta kabukları biriktirip böyle toprakların içine karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra çok güzel büyütüyor. Yumurta kabuğu bir, işte doğum kontrol ilacı iki. Mükemmel yapıyor çiçekleri.
Ya diyorum ya, buranın çimeni hiç böyle bitmiyor, bitmiyor. Saksıların içine bile çıkıyor. Yani shop'tan aldığınız şeylerin içinde bile, toprakların içinden bile çimen geliyor ya. Ya oraya atıyorum sanki oradan başkası temizleyecek. <laughs> Ha bir de gurbetçilere laf söyleyen bir herif var. Gelmiş bana gurbetçiler çok kurnaz falan filan. Ne kurnazlığımızı gördün lan? Ne kurnazlık yaptık sana? Bir gurbetçi seni öptüyse bizim suçumuz ne? Her gurbetçi aynı mı? Gelmiş öyle söylüyor. Ha, solucan bak. Solucanlar zaten hiç eksik olmuyor, yazık. Bunlar da toprak aslında. Bu toprakları da buraya dökeyim. Bunlar çok güzel toprak hem de. Bunları özel almıştım. Gübreyle falan karıştırıyorlar. Hani uğraşmıyorsunuz siz şu kadar gübre, bu kadar şey toprak falan filan. Ha, araya toprak girdi. Dur şu adama bir şey iğneleyecektim, onu unuttum. Yani başka bir gurbetçi seni öptüyse bütün gurbetçileri aynı keseye koyamazsın sen. Ha, bunu bir bil. Gelip de benim videomun altına gurbetçiler de çok kurnaz. Hani bir kurnazlığımızı gördüysen gel yaz. Ama başka gurbetçiler için gelip de benim videomun altına yazamazsın. Artık bu gurbetçi düşmanlığı nereden geliyor ben onu anlamıyorum ki. Ne o borç para istediğinde vermediler mi? Heh? Gurbette yaşayan adamların size ne zararı var yani? Ben onu anlamıyorum. Adam gelmiş gurbetinde yaşıyor, gurbetliğini çekiyor, para çalışıyor, parasını kazanıyor. Size bir yükü yok. Siz orada klavye delikanlılığı gurbette yaşayanlara habire yazın saydırın. Yok öyle bir dünya. Sen biliyor musun burada insanların ne zorluk çektiğini, gurbetteki insanların ne zorluk çektiğini? He? Oturuyorsun işsiz güçsüz, alıyorsun eline klavyeyi tık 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 oradan millete yazı yazıyorsun anca. O gün bir tanesini gördüm hatta. O da ne yazmış biliyor musunuz? Gurbetçiler arabayla geliyor hep bize hava atıyor. Diyor sanki adam, aa bu benim arabam bende var da sende yok mu dedi. Yok. Öyle bir diyen de yoktur. Sanmıyorum yani insanların böyle bir şey yapacağını. İnsanlar burada gurbette zor kazanıyor da alıyor arabasını marabasını. Sen de çık. Sen de çık gurbete. Bu kadar şey yapıyorsan sen de çık. Her türlü imkan var. Vallahi herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Kimse kimsenin hayatını bilmeden oradan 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 sallıyor vallahi. Devam edin sallamaya. Neyse sakinim. Yinelemeyeceğim. Bak bak toprakla uğraşıyorum. Bütün enerjimi atıyorum. Bütün elektriğimi atıyorum. Sakinim aslında. <laughs> Toprağı buraya güzelce yayacağım ama tırmıkla önce şu şeyleri temizleyeceğim. Çalıları. Toprağı da buraya güzelce yayacağım. Ondan sonra zaten gidip fide almam lazım. Buraya fide ekmek istiyorum ben. Sadece bu çiçekleri de şimdi karar değiştirdim. Bu çiçekleri şuraya ekeyim. Oradan sallanıp dursunlar. Buraya hiç dolanmasınlar. Ben buraya domates, biberimi falan ekeyim. Nanemi oraya ekeyim. Maydanozu da oraya ektim zaten. Böyle bir düzenli olsun bahçe. Yani bahçe düzeninde ne var ki istedikten sonra tık tık yapıyorsun işte. Bunlar da göstereyim. Bu kadar büyümelerinin nedeni doğum kontrol hapı. Normalde bunlar şurada görüyorsunuz küçük küçük. Şelalem de böyle içinin suyu biraz yapraklanmış, pislenmiş. Motorunu temizlemem lazım. Motoru temizlenecek. O temizlenecek. Şu ağaçların şu tarafları kesilecek. O da çok güzel kesiyor zaten. Kaynana dilim var. Kaynana dili. Kız benim kaynananın dili daha büyük aslında var ya, bu küçükmüş. <laughs> Benim kaynana gibi maşallah. <laughs> Bu küçük. Hiçbir dil beni etkilemez. Ben her zaman söylüyorum zaten. Allah'ım kulum desin, kocam da karım desin, gerisi de bir yesin yani, hiç umurumda değil. Her şey yavaş yavaş. Hızlı yapmaya gerek yok diyorum ama ben çok hızlı davranıyorum. Her şey böyle hemen olsun, hemen olsun. Çok fenayımdır o konuda. Hemen olsun isterim yani her şeyi. Minnoş. Sev beni diyor ya. Gel. Gel. Oğlum. <laughs> Bunlar can bunlar. Bunlar can. Bunlar insana yoldaş böyle. O yüzden hayvanlara iyi davranmak lazım zaten. Hani iki ayaklılara değil, dört ayaklı hayvanlara. Öbürleri muhatap bile olmayacaksınız. Göstereyim çiçeklerimi. Yaprakları da göstereyim ben size. Doğum kontrol hapı verildikten sonraki halleri yani el kadar oluyor. Bildiğiniz bu. Potos. Potos muydu neydi ismi? Sarmaşık. Salon sarmaşığı. Gördüğünüz gibi böyle ve uzuyor. Doğum kontrol hapı. Deve dabanları. Deve dabanı çok büyük oluyor. Çok büyük. Ben o şey deyince aslında ben şunları da açayım. Kahve makinem için hediyeler geldi. Sağ olsunlar bana böyle hediye yollamışlar. Kahve makinesini almıştım. Oradan da hediyelerini yollamışlar. Hemen onu da açayım ben size. Dün geldi postalar bana. Ben de Beymen'den alışveriş yapmıştım Türkiye'den. Acaba onlar mı geldi dedim. Hani Beymen alışverişi beklerken birden hani büyük koli olunca, büyük paket olunca bir baktım şey kahve makinemin parçalarıymış. Ne yapalım? Onunla idare edeceğiz alışverişler gelene kadar. Bunları açayım ben bugün. Ama neler yollamışlar, neler yollamışlar. Vallahi bak bir makine aldım, bir sürü hediye yollamışlar.
Böyle 4-5 pakette kahve yollamışlar. Kahveleri hemen koydum. Ha, açmadan kırayım ben bunu. Kahveleri de değişik değişik yollamışlar. Bir paketini hemen makineye koydum denemek için. Kahveleri de çok güzel. Ay mis gibi kokuyor daha paketin içinde ama mis gibi kokuyor. 5 pakette kahvesi geldi. Şöyle. Hepsi değişik değişik. Hani tadına bakın da onunla devam edin diye. Vallahi ben hepsinden içerim yani. Şimdi bir kahve mi yapsam ki ne yapsam? Ben bir kahve yapayım en iyisi. Süt haznesini akşamdan çıkarıyorum. Yıkıyorum. Temiz olarak öyle oraya koyuyorum. Yani akşam yatmadan önce ben böyle koltuk minderlerine kadar düzeltiyorum. Bulaşık bırakmıyorum. Ben böyle bir, bende bir hastalık galiba bu. Gerçekten. Kapı kontrol et. İşte koltuk minderlerini düzelt. Eşim hep der sanki kaynanan gelecek, sanki kaynanan gelecek. Ama gelmesin. Diyet süt kullanıyorum. Hala hastalık oldu bende diyet süt. Yani normalde işte ben böyleyken mecbur diyet süt kullanıyordum. Diğer sütleri içmek istiyordum aslında. İçemiyordum. Daha çok kilo almayayım diye. Şimdi de diğer sütler bana kokuyor. Hani kokuyormuş gibi geliyor ya. Şükür bulamayan var ama hani kokuyormuş gibi geliyor yani. Bu arada kulağım ağrıyor benim biraz. Böyle kulağım tıkanıyormuş gibi oluyor. Şöyle yapınca geçiyor. Niye ki? Eşen Sultan olsaydı hemen kulağımı yıkıyor benim. Böyle bir damlamız var. Onu koyuyor. Ondan sonra şeyini koyuyor. Bir 5 dakika bekletiyor. Sonra onu temizliyor. Tekrar bir su sıkıyor. Sonra böyle akıttırıyor, temizletiyor falan. Eyşan Sultan iyi iş yapıyor yani o kollarda da. Makinenin haznesine takıyoruz bunu böyle. Ondan sonra makinemizi çalıştırıyoruz. Suyu var mı? Suyu var gibi. Daha yakından görün makineyi. Gerçekten güzel makine. Önce bir suyu akıtıyor. Yani temizliyor. Eğer ki benden önce sıcak çikolata, başka bir kahve, başka bir lezzet, bir şey yapan olduysa onu haznesinden temizleyip akıtıyor önce. Aferin. Bazı insanlardan daha akıllı. Ha, temizledi, bitirdi. Benim bu bildirimler de hiç durmaz hiç. Temizleme zamanı gelmiş. Onu ben biraz sonra yaparım. Çünkü bir aylık temizleme zamanı geldiği zaman, bastığınız zaman 50 dakika boyunca makine kendini işte 2 litre su koy falan filan temizlemeye çalışıyor. O arada da kahve içemiyorsunuz. Burada ürünler var. İstediğiniz ürünü herkes kendine göre de şey yapabiliyor, seçebiliyor ve oraya sabitliyor tıklayıp mesela aşkım için olan bir ürün var. Oğulcan için, Oğuzhan için. Herkesinki ayrı ayrı.
Ben ama direkt böyle latte'ye basıyorum. Oraya bir ayar verdim ben. Aromasını ve sütünü. Ayarını yaptım. Hiç ayarıyla oynamama da gerek kalmıyor. Sadece start'a basıyorum. Köpüklü mü istiyorsun, köpüksüz mü? Onun ayarını da yap diyor. Ben köpüksüz içiyorum. Önce sütü veriyor. Yani kızım yapıyor kahveyi. Telefonu çaldı, biraz sonra bakarız. Evet, sütü verdikten sonra da kahvesini veriyor. Ben bir tane tatlandırıcı atıyorum içine. Şekerli içemiyorum. O tatlandırıcıyı ben Oğulcan'a hamileyken kullanmaya başladım. Hala onu kullanıyorum. Bu kadar. Kaşığımızı da alalım. Bir karıştıralım. Ama ondan sonra da işte şeyi var. Diyor ki sana sütü kullandın. Bu sütü buradan temizle diyor. Çünkü sıcak günlerde burada kalan süt koku yapmasın diye. Yani temizleye basıyorsun tekrar çevirip. O haznede kalan sütü sıcak suyla atıyor. Güzel yapıyor yani. Gördüğünüz gibi temizledi. Kendi kendine temizledi. Mis gibi kendini temiz biçimde bıraktı. Bir sonraki kullanıcı için tertemiz oldu. <laughs> Bu arada enişteniz aramıştı. Dönüş yaptım. Ona da cevap verdim. Merak etmesin diye. Şimdi videoma devam edeceğim. Sesimi duymadan yapamaz. İlla böyle her saat başı falan bir sesimi duyacak. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Nasılsın? Evet. Kahveleri göstermiştim. Kahveler böyle. Değişik değişik. Hani hangi lezzeti istiyorsanız bir deneyin, tadın ve hani ona devam edin artık diye yollamış hediyeyi. Teşekkür ediyorum. Artı bardakları var. Aa. Şöyle iki cam görüyorsunuz, ikili. İçeride sanki bir bardak, dışarıda bir bardak. Benimkiler de öyle. Bunu da sevdiğim bir abla hediye almıştı bana. Kahve makinalarımı görünce Baccarat'tan almış böyle. 4 tane. Güzel yani.
Özellikle kahve. Böyle iki tane böyle bardağı var. Ozi de yapıyor. Ozi de hep aynısını yapıyor ama. Onun üstüne birlikte topluyoruz. Aa, biraz uzunu. Şöyle koyayım. Bardaklar o kadar güzel ki güzelliğinden görünmüyor. Bak. Yine aynı. İkişer tane yollamışlar. Aa, arabada falan kahve içebilmeniz için. Ve bunlar sıcak tutuyor. Hani şey yapmıyor. Soğutmuyor. Evet. Bunlar da boş. Bu. Ha. Aynısından. İki tane de bu. İki tane böyle bardak. İki tane uzun bardak. Güzel. Güzel. Bu neyi? Aa. Su haznesine koyuyorsunuz. Temizlik kitinin bir parçası galiba o da. Bu. Kahve konteynası. Çok güzel oldu ya. Çünkü neden biliyor musunuz? Açıyorsunuz paketi, makineye döküyorsunuz. Kalan kahveyi hani korumanız gerekiyor. Kokusu, güzelliği, hani lezzeti gitmesin diye. Evet. Bu şekilde metal. Gerçekten havası, vakumlu yapmışlar kapağını da. Hani hem hava almasın falan diye. Adamlar yapmış yani hani makine ucuz bir makine olmadığı için zaten bu hediyelerin gelmesi, işte kahvelerin gelmesi, hani bu şeylerde kullanılıyor, kafelerde kullanılan bir makine aslında bu. Hani ben devamlı kahve içtiğim için, kahveyi sevdiğim için eşim aldı. Yoksa benim küçük bir ev makinem vardı yani. Bu neymiş? Bu da bir kit. Keserim. Çok pis keserim. Çekmecelerimi de düzeltmem lazım. Çekmecelerim için güzel bölmeler aldım şeyden. IKEA'da. Aa, evet, bu da kiti. Multi clean diyor. Evet, temizlememiz gerekiyor zaten. Hani filtresi değişiyor devamlı. Şeyleri değişiyor. Onları tek tek almıştık. Ben filtresini iki kere değiştirmiştim. Bu da filtre. Ya inanmıyorum ya. Bezini de yollamışlar. Makineyi silerken bununla sil diye.
Teşekkür ediyorum. Yani güzel bir marka. Tekrar göstereyim ben böyle kağıdını. Yani marka güzel bir marka. Kahve makinesi alacaklar. Bunun ev için olanları var mı bilmiyorum. Ben bunu ya evde de kullanabiliyorsunuz aslında da hani o kadar para veremem derseniz küçükleri de vardır yani. Evet. Bu da böyle olsun. Bunu dolaba koyayım da. Sanki hava çok sıcakmış gibi. Vallahi bugün buz gibi kar bile yağdı. Evet, onları şimdi makineye atayım. Güzelce bir yıkansın. Ondan sonra da makinenin temizliği için bir çalıştırayım, kendini bir temizlesin. Şeylerini falan, filtrelerini falan da bir değiştireyim. Bugün çok fazla bir iş yapmayacağım. Bugün kendime böyle tatil verdim. Biraz bahçeyle uğraşıyorum. Biraz işte bunları açtım falan filan derken. Zaten saat 2'ye geldiği zaman benim böyle çocuk alacağım telaşı başlıyor bende. Çünkü ben böyle bir şey geçiriyorum. Hani geç kalmayayım, beklemesinler, üşümesinler, yağmur yağacak falan filan. Bırakırken de bırakıyorum, ha okula girdiler mi, girmediler mi? Eşim hep diyorsan böyle hani çok şey yapıyorsun, kendini çok sıkıyorsun ama işte annelik annelik. Yani elimizde olan bir şey değil. Bütün anneler böyledir. Yani eminim bütün hepsi böyledir. Yani olmayanlar da var biliyorum ama annelik işte ne yiyecekler, ne içecekler falan. Buzluğu falan ben dolduruyorum. Normalde yapıyorum. Yemeklerini dolduruyorum. Hepsi istediği biçimde, istediği menüyü alıp ısıtıp yiyebiliyor. Ama hani arada acıkmalarda yiyorlar onları. Ben normalde her gün rutin yemeklerini de yapıyorum onları. Bir şehriye çorbası yapacağım mesela. Düşün, bol limonlu böyle sanki çok içebiliyormuşum gibi. Bol limonlu yapayım. Yiyin oğlum, için oğlum, şu ekmeğe batırarak ye oğlum falan oluyorum ben artık yiyemediğim için. Geldim yine ocağın başına. <laughs> Çorbamı da yapayım da çocukları almaya giderim. Zeytinyağı, salça. Zaten her şeyim burada. Biraz tuz kullanacağım. Tuzum da burada. Tavuk bulyon atarım. Şehriyemi de oradan alırım. Şuradan da biraz nane kaptım mı hemencik çorbam hazır. Bu nanemi söylemeden geçemeyeceğim. Bu nanem benim kendi kuruttuğum nanem. Çok güzel kokuyor açınca. Evet, şimdi bundan koyacağım. Mis gibi. Çok güzel kokuyor. Ben bahçede böyle ekiyorum, biçiyorum, kurutuyorum, kullanıyorum. Çorbam da oldu. Kaynasın. Pişsin. Ben de çocuklarımı almaya gideyim. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.